Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Hızır aleyhisselam ve Hazreti Zülkarneyn aleyhisselama benzeyecektir. Ahmet bin İshak der ki, İmam Askeri aleyhisselamın huzuruna gittim. Hazret buyurdu ki, Ey Ahmet bin İshak, o Hazreti Mehdi aleyhisselam bu ümmette Hızır aleyhisselam ve Zülkarneyn gibidir. Kemalüddin, Cilt iki, sayfa üç yüz seksen dört. Hadiste verilen bilgi, Kur'an'daki Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam ve Hazreti Hızır aleyhisselam kıssalarının bir yönüyle işari manada Hazreti Mehdi aleyhisselama da baktığını göstermektedir. Bu doğrultuda Hazreti Mehdi aleyhisselamın da Hazreti Hızır aleyhisselam gibi olacağı, onun ahlakını ve terbiyesini alacağı, onun gibi ledün ilmini bileceği ve bu ilimle hareket edeceği anlaşılmaktadır. Ayrıca Kur'an'daki Hazreti Hızır kıssasında Hazreti Musa aleyhisselamın Hazreti Hızır aleyhisselamın hareketlerinin hikmetini bilmeyerek tepki vermesi gibi ahir zamanda da insanlar ledün ilmiyle hareket eden Hazreti Mehdi aleyhisselamı gereği gibi anlayıp takdir edemeyeceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam da insanlar tarafından çok yanlış anlaşılacak, bu yüzden de halk ona büyük tepki gösterecektir. Ancak gerçekte Hazreti Mehdi aleyhisselamın tüm hareketleri Allah'ın lütfuyla gizli ilim ve hikmetlerle dolu olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer hadislerinde de Kehf kıssasının da işari anlamda baştan sona insanları Deccal'in fitnesinden kurtaracak olan Hazreti Mehdi aleyhisselama baktığı bildirilmiştir. Okuduğumuz hadis ve Kehf kıssasının ahir zamana işaret ettiğiyle ilgili biraz sonra okuyacağımız tüm bu hadisler Hazreti Mehdi aleyhisselamın Kehf kıssasında anlatılan Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam gibi tüm dünyaya hakim olacağını da göstermektedir. Sizden kim Deccal'e yetişirse Kehf suresinin evvelini onun üzerine okusun. Bu surenin sonu Deccal'in fitnesinden kurtuluşunuzdur. Süneni Ebu Davud beş yüz yirmi bir.